Bu video resmi kaza raporlarına ve görgü tanıklarının ifadelerine göre hazırlanmıştır. Demeden önce kendi uçuşumdan bir kesitle beraber hatırlatma yapma ihtiyacı duydum. Yorumlardan yola çıkarak bazılarında uçakların tehlikeli olabileceği izlenimi doğmuş. Fakat bu kazalar sonucu çıkarılan dersler sonrasında uçaklar dünyanın en güvenilir araçları haline gelmiş bulunmakta. Ara ara bu ön yargıyı kırmak adına kendi uçuşumdan kesitler paylaşarak kaza raporlarına devam edeceğim. Şimdi videodaki animasyonların tamamı Bir Pilotun Gözünden kanalına aittir diyerek Alman firma olan Lufthansa'nın A üç yüz yirmi kazasına geçebiliriz. Takvim yaprakları on dört Eylül bin dokuz yüz doksan üç göstermekteydi. Günlerden salıydı. yirmi dokuz sıfır dört sefer sayılı bir Lufthansa uçağı Almanya Frankfurt'tan Polonya'nın başkenti Varşova'ya yolcu taşımak için sefer düzenliyordu. yirmi dokuz sıfır dört sefer sayılı yaklaşık dokuz yüz kilometrelik uçuşu gerçekleştirecek olan uçak yine döneminin popüler uçaklarından olan Delta Alpha India Papa November kuyruk numaralı bir Airbus A üç yüz yirmi iki yüzdü. Şimdi ekrana uçağın doksanlı yıllarda çekilmiş olan gerçek bir görüntüsü geliyor. Frankfurt Havaalanı'ndan kalkış yapan uçak bin dokuz yüz doksan yılında Lufthansa'ya teslim edilmiş üç yaşındaki bir Airbus A üç yüz yirmi idi ve Varşova'da bulunan Okęcie Havaalanı'na sefer düzenlemekteydi. Uçakta altmış dört yolcu ve pilotlar dahil altı uçuş ekibiyle beraber toplamda yetmiş kişi bulunmaktaydı. Frankfurt'tan kalkış yapan uçak hızla Varşova'ya yaklaşıyordu. Yaklaşmadan sorumlu hava trafik kontrolörü uçakla temas kurarak bir bir pistine I L S yaklaşmaya serbest olduklarını söyledi. I L S yaklaşma pistin başına konulan vericiler sayesinde pilotların dışarıya bakmadan sadece kokpit içerisindeki aletlere bakarak piste yaklaşmalarını sağlayan iniş yapmak için yardımcı sisteme verilen isimdir. Özellikle karlı ve sisli havalarda görüşün düşük olduğu durumlarda uçuş operasyonlarının devamı için hayat kurtarıcı bir sistemdir. Şimdi pilotlara bir bir pistine I L S yaklaşmaya serbest olduğunu söyleyen kule görevlisiyle pilotların arasında geçen yazılı konuşmalar ekrana geliyor. sıfır sekiz sıfır başa dönmelerini söyleyen kule görevlisinin talimatı üzerine pilotlar sağa dönerek ilgili talimatı gerçekleştirdiler. Başlangıçta yaklaşma frekansıyla temas kurmuş olan pilotlar frekansı değiştirerek Varşova'daki kule ile temasa geçtiler. Kule görevlisi pilotları tedbirli olmaları için bilgilendirerek pistin son yaklaşma aşamasında windshear olduğu bilgisini verdi. Windshear, Türkçe'ye rüzgar kesiği olarak çevrilen, yaşadığımız katman olan troposferin her seviyesinde gerçekleşebilecek olan bir hava olayıdır. Bu hava olayında rüzgar aniden hız ve yön değiştirerek uçaklar ve pilotlar için zor durumlar oluşturabilmektedir. Yüksek irtifalarda fazla sorun oluşturmasa da kalkış ve inişlerde bu ani rüzgar değişimleri pilotlara oldukça zor anlar yaşatabilmektedir. Hava trafik kontrolörünün hem rüzgar bilgisi verdiği hem de windshear olacağı konusundaki uyarı mesajı ekrana geliyor.
Bu arada konuşmada geçen outer marker yere kurulmuş olan bir anten olup uçak üzerine geldiğinde kokpit içerisine uyarı veren pilotlara uyarıcı bir alettir. Son yaklaşma aşamasına gelmiş olan pilotlar iniş takımlarını açtılar. Hava trafik kontrolöründen bir bir pistine iniş iznini alan pilotlar piste yaklaşmaya devam ediyorlardı. Soldan rüzgar geleceğini bilen pilotlar havacılıkta krep iniş adı verilen teknikle yaklaşmaya devam ediyorlardı. Yengeçlerin yürümesine benzetilen bu iniş tekniğinde uçağın burnu gelen rüzgarın yönüne doğru çevrilir. Bu sayede soldan gelmekte olan rüzgar uçağı pistin sağ tarafına doğru atamaz ve pilotlar pistin orta hattını tutabilirler. Bu uçakta da gördüğünüz gibi rüzgar soldan geldiğinden uçağın burnu sola dönük ve bu sayede pilotlar pisti ortalayarak yaklaşma yapabiliyorlar. Videoya kısa bir ara verelim. Videodaki animasyonların hazırlanması ve içeriklerin üretimi için günlerce emek veriyoruz. Verilen emeklerin karşılığı olarak bu sırada videoya like atıp kanala abone olarak öne çıkmamıza yardımcı olabilirsiniz. Şimdi Lufthansa'nın yirmi dokuz sıfır dört sefer sayılı uçağının yaşadığı olaya geri dönelim. Yerel saat on beş kırkı göstermekteydi. Uçak piste teker koymadan kısa süre öncesinde yandan gelmekte olan rüzgar yön değiştirerek kuyruktan yani uçağın arkasından gelmeye başladı. Uçakların iniş yapabilmesi için rüzgarı kafadan veya yandan almaları gerekir. Arkadan alınan rüzgar pilotlar için zor ve tehlikeli durumlar doğurabilir. Kuyruktan alınan yaklaşık yirmi knot rüzgar A üç yüz yirmi uçağının iniş aşamasındaki hızını arttırmıştı ve pilotlar yaklaşık yüz yetmiş knot hızlardayken teker koymaya çalışıyorlardı. Pist eşiğini geçen pilotlar normalde teker koymaları gereken noktaya geçmişlerdi ve pistin daha ilerisindeki bir noktaya teker koydular. Airbus A üç yüz yirmi uçağının ilk olarak sağ tekerini piste temas ettirdiler ve tekerin piste temas ettiği nokta pist eşiğinden yaklaşık yedi yüz yetmiş metre ilerideydi. Önce sağ tekeri koyan pilotlar sol tekeri yaklaşık dokuz saniye sonra koydular. Bu esnada uçak kuyruktan rüzgar almaya devam ediyordu. Teker koyduktan sonra otomatik olarak yavaşlamalarını sağlayan kanatların üzerinde olan hava frenleri ve motorlarda ters etki oluşturan reverse thrust'lar her iki tekerde pistte temas edene kadar açılmadı. dokuz saniye sonra her iki tekerin de yere temas etmesi gerçekleştikten sonra spoiler yani hava frenleri ve reverse thrust devreye girerek uçağı yavaşlatmaya çalıştı. beş saniye içerisinde kokpitteki pilotlar yüksek hızdan dolayı full fren uygulayarak pistte durmaya çalıştılar. Fakat indikleri noktadan itibaren pistin uzunluğu duruş mesafeleri için yetersizdi. Pistin sonunu gören pilotlar pist sonuna kadar duramayacaklarını anlayıp uçağı sağ tarafa toprak alana sürmeye karar vererek uçağın yönünü sağa çevirdiler. Bu aşamada uçak pist ışıklarına yaklaşık yüz metre kala sağa doğru pistten çıkmaya başladı. Maalesef uçağın sol kanadı pist kenarında bulunan toprak sete ve bir antene çarptı.
Uçakların yakıtları kanatların içerisinde bulunduğundan çarpmanın etkisiyle kanat alev almaya başladı. Sol kanat bölgesinde başlayan yangın ilerleyerek yolcuların bulunduğu kabine sıçradı. Maalesef uçakta bulunan yetmiş kişiden ikisi hayatını kaybetti. Hayatını kaybedenler arasında yardımcı pilot ve bir yolcu bulunmaktaydı. Yardımcı pilot çarpmanın etkisiyle çarpma esnasında hayatını kaybetmişti. Vefat eden yolcu ise sol kanatta başlayıp kabine kadar nüfus eden yangından kaçamadığından dolayı dumandan zehirlenerek kabinden çıkmayı başaramadı ve hayatını kaybetti. Kaza sonucu kırk dokuz kişi ise ağır yaralandı. Şimdi kaza sonrası kabin kısmı kül olup kuyruğuna neredeyse hiçbir şey olmayan uçağın görselleri ekrana geliyor. Peki kazanın temel sebebi neydi? Yazılan raporda pilotların verdiği yanlış kararlar ve oluşan duruma reaksiyon gösterememeleri kazanın en temel sebebi olarak kayıtlara geçti. Zaten pist eşiğinden oldukça ileriye teker koydukları halde iniş yapmaya zorlamaları başlıca en büyük hataydı. Kazaya sebep olan başka bir neden ise kule görevlisinde güncel rüzgar bilgisinin olmamasıydı. Bu yüzden kule görevlisi pilotlara kuyruktan gelmekte olan ve iniş için tehlike oluşturabilecek rüzgar bilgisini verememişti. Ayrıca kazaya neden olan sebepler arasında uçağın belli başlı tasarım özellikleri de yer almaktaydı. A üç yüz yirmiye yüklenen yazılıma göre uçak her iki tekerinde de aynı zamanda altı nokta üç tonluk basınç hissetmediği takdirde yavaşlamak için hava frenlerini ve motorları tersine çalıştırarak uçağın yavaşlamasını sağlayan reverse thrust sistemini aktifleştirmiyordu. Basitçe ilgili yazılıma göre uçağın yere inişinden emin olmadığı sürece frenleme sistemleri aktifleşmiyordu. Spoilerlar yani hava frenleri şu iki koşuldan en az biri sağlandığında aktif hale gelmekteydiler. Bunlardan birincisi her iki tekerdeki basınç değeri minimum altı nokta üç ton olacak veya uçağın tekerleri yetmiş iki knot'tan hızlı dönüyor olması durumunda hava frenleri otomatik olarak çalışmaktaydı. Bu kazada bu iki şart da sağlanamadığı için en etkili fren sistemlerinden biri olan spoilerlar yani hava fren sistemi devreye girememişti. Pilot uçağın yandan gelen rüzgara karşı koyabilmesi için önce bir tekerini sonra diğer tekerini koyabilmişti. Bu yüzden her iki tekerde de aynı anda altı nokta üç tonluk basınç oluşmamıştı ve piste iner inmez frenler aktif olmamıştı. Aklınıza bu iki yardımcı fren sisteminin manuel olarak açılıp açılmayacağı sorusu gelmiş olabilir. Pilotların bu iki ekstra yavaşlatmaya yardımcı olan sistemi manuel olarak açmalarının başka bir yolu yoktu. Bu yüzden sadece ayaklarında bulunan frenler sayesinde yavaşlamaya çalışıyorlardı. Pistin hafif ıslak olması ve kuyruktan alınan rüzgar pist sonuna kadar duramamalarına neden oldu. Bu kazadan sağ salim kurtulabilmelerinin en kolay yolu bir an önce her iki tekeri de yerle temas ettirip yavaşlamayı destekleyen hava frenlerinin ve reverser'ların açılmasıyla beraber yavaşlamaktı. Fakat iniş başarısızlıkla sonuçlanmıştı. Kaza sonrası Airbus uçaklarında otomatik fren sisteminin açılması için gerekli basıncı altı nokta üç tondan iki tona kadar indirdi. Kaza sonrası uçak ise kullanılamayacak hale geldi. Kazada hayatını kaybeden yardımcı pilot ve bir yolcunun anısına.